istemiyorum ya. Yeter artık ilallah geldi bana bunlardan ya. Aa ilk kez 5 TL'leri taktım. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bu son set hadi. Süpersin. Çetelerin, mafyaların kıskaca aldığı, bizzat savcı ve polislerin rüşvet ağı kurduğu, yolsuzluk ve adam kayırmacılığın gırla gittiği ülkemizde son darbeyi internet fenomenleri vurdu. Kardeş ne oldu bu bitcoin böyle? Türkiye gündeminin değişmesi iktidarın da gitti. Ekonomik kriz, AIHM'nin Türk yargısını düzeltin mesajı, yolsuzluk, hırsızlık konuşulmaz oldu. Varsa yoksa Dilan Polat. Engin bana sabır al Engin! Masak, Polat ailesine gelen paraların kaynağının belirsiz olduğunu, akrabalar üzerine kurulan paravan şirketlerle paraların aklandığını belirledi. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı, Polat ailesinin tüm mal varlığını dondurma kararı aldı. Yetmedi, üstüne organize suç örgütü dosyası açtı. Biz burada şunu görüyoruz, masanın aslında çok geniş yetkileri var. Şüphelendi, her işlem hakkında inceleme başlatabilir ve aynı zamanda bütün herkesin banka hesaplarını inceleyebilir. Fakat burada son ana kadar masak görevini yapmamış, yani bu insanların bütün bu yaptıklarına rağmen Para transferlerine rağmen son ana kadar masanın büyük bir ihmalini görüyoruz. Ve masak en sonunda mızrak çuvalı sımayınca şunu yapmış. Bir inceleme yapmış. Sonra demiş ki ya online olarak işte EFT'lerle başka yer başka şekillerde paralar bu kişilerin kurduğu paravan şirketlere geliyor. Peki paravan şirketlere geliyor ama bu paranın kaynağı ne? Yani burada çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz. Yani 200 milyon liralık şüpheli bir işlem var diyor masak. Peki bu paranın kaynağı ne? Paranın kaynağını masak bile net işaret edemeyince akıllar daha çok karıştı. Bir polis adli muhabiri olarak çok fazla suç örgütünü suç dosyalarını takip ettim ve şunu gördüm; e, mafyanın suç örgütlerinin sevdiği üç alan var. Bunlar fuş, kumar ve aynı zamanda uyuşturucu. Yani burada gelen paraların bunlarla ilgili olma ihtimali yüksek. Ve son zamanlarda bu kumarın da iki çeşidi oldu. Hem normal kumar hem sanal kumar veya sanal bahis dediğimiz şeyler. İstanbul Emniyeti uyuşturucu işi yapan Galip Öztürk ve Gürcistan'a kaçan sanal bahis işi yapan Veysel Şahin, ortakları Derkan Başer'in kazandıkları kara paraları Polat çifti üzerinden akladığından şüpheleniyor. Bir dönem spekülatif iddialarıyla çok konuşulan Muhammed Yakut ise olayı daha ileri boyuta götürdü. Polat ailesinin Bulgaristan'dan kozmetik ham maddesi getirirken bu ham maddenin içine uyuşturucu yerleştirildiği sonrasında laboratuvarlarda bu uyuşturunun çözülerek piyasaya sürüldüğüne ilişkin bilgi verdi Muhammed Yakut bizim işimiz gücümüz kalmadı. Biz Engin Polat'la, Dilan Polat'la Sıla Doğru'dan karar isteyeceğiz. Aslında bu olayın iki boyutu var. Herkesin aklına şu soru geliyor. Dilan Polat ve ailesi bu görküsüzlükleri yapmasaydı, işte uçak kiralama, lüks arabalar benzeri, bütün bunlar ortaya çıkmayacak mıydı? Yani devlet inceleme yapmayacak mıydı? İkinci soru ise şu, bu insanlar bu işleri yaparken yalnız mıydı? Yani Tamam, bir mafya kalkanı olabilir. Fakat daha ötesinde bir siyasi bağlantı da söz konusu mu? Öyle düşünün. Bu insanlar haklarında soruşturma yapıldığının haber haberini alabiliyor ve soruşturmadan kurtulmak için banka hesaplarındaki para transferlerini kaçırmaya devam edebiliyor. Bu çok büyük bir güç ve sadece bir ailenin yapabileceği boyutta değil. Tam bu konunun üzerine ilginç bir video ortaya çıktı. Dilan Polat yaşadığı bir sorun üzerine dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu aradığını söylüyor ve sorunun 3 saat içerisinde çözüldüğünü belirtiyor. 3 saat, 3 saat. Sibel'e gidiyorsun dedi, Sibel'e gittim. 3 saat. Bir şey Allah bin kere razı olsun. Diyorsun. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, Süleyman Soylu'nun uyuşturucu çeteleriyle yakın işbirliği içerisinde olduğunu iddia etmişti. Şimdi Polat ailesinin uyuşturucu işi yaptığı iddia ediliyor. Resmi birleştirdiğimizde Soylu'nun bakanlıktan alınmasından sonra Polat ailesine operasyon yapılması tesadüf olmayabilir. Sülü! Duydun mu? Süslü sülü. Türkiye daha Polat ailesinin neler karıştırdığını tam öğrenemeden pat diye yeni dolandırıcı internet fenomenleri skandalı patladı. Heh, tam ne zaman arayacak diyordum sonunda aradım. Neymiş o sözsüzlük pardon? Var böyle tipler adlı ile önlenen fenomen Kıvanç Talu ve reklamcı eşi Beril Koçtalu, çevresinden ve takipçilerinden tam 100 milyon lira toplayarak kayıplara karıştı. Niye kanıyorlar biliyor musun? Evlere, oturdukları eve kanıyorlar. Bindikleri arabaya kanıyorlar. Yani hani şu çok doğru bir şey, bu işin ilk kuralı vaad ettiğin hayatı yaşayacak. gösterecek tabi ve göstereceksin. Onlar kiralık onlar, bile olsa. Onlar o hayatı yaşıyordu. Talu çifti kendilerini çok zengin gösterdi ve yaptıkları işleri referans göstererek, yüksek faizle geri ödeyeceği sözü vererek borç para topladı. Tabi 3 milyonluk projem oluyor prodüksiyon bütçeleri öyle. Hani bir günlük bir çekim bir milyon gibi düşün. E ben onun zaten yüzde sete girmeden önce hazırlıklarda harcıyorum. Nereye gittikleri bile bilinmeyen Talo ailesi geri döneceğiz, borçlarımızı ödeyeceğiz dese de pek inandırıcı gelmiyor. Dünyadaki her şey pembe olsun Moda dünyasını sallamak istiyorum. Şimdi asıl herkesin merak ettiği soru şu. İşini bilen milleti dolandırarak milyonlara götürüyor. Polisi, savcısı, MASAK'ı sadece izlemekle yetiniyor. Siz bütün bunları izlerken acaba daha kaç fenomen insanların paralarını çalmaya, kara para aklamaya devam ediyor?